2 izlediyseniz o konu videosudur. O video atacağım. Şimdi bir görüntüleme olacak yani. Bir kişi de şey diyecek. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Sana ne kardeş? Ya, sana ne? Ne yapayım? Böyle şeyler var ya. Böyle diyorlar. Sonra yapmıyorlar. Ben de kanalıma bakıyorum. Mesela beni abone bir video atınca sonra YouTube'a giriyorum. Kanalıma bakıyorum arkadaşlar. 31 abone. Allah'ım geliyor ya. Bir türlü 32 abone olamıyorum yani. Allah'ım geliyor ya. Bu şaka olmalı ya. Gerçekten Allah'ım geliyor. Sen de alacağım ya. Bir türlü 32 abone olamadık. Belki bir videoda bir 32 kanalımı 32 görürsem belki bir sevinirim ya. 31'de kaldık ya. Niye 31'deyiz ya? Gerçekten 31'de olmak istemiyorum. 31 zaten şey gıcıklığına mı yapıyorsunuz? Bir de shortlarda söyle. Kamu bir La ben onları izliyorum. Like atmıyorum. Saçma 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 shortlar var. Ben tabi YouTube şu <laughs> videoyu atınca ne yapıyorum videonun şeyinde? Arkadaşlar ne yapıyorum biliyor musunuz? Gidip uf ne yapayım ne yapayım videoyu zaten. GTA oynayayım, Fortnite, uf, Garten of Banban oynayayım ya, çok eğlenceli. Böyle mi yapıyorum ya? Ben videoyu izliyorum ya da başka videoları izliyorum. Hatta video izliyorum. Eğer ad değişici varsa adını yanlış yazdıysam hemen düzenleme kısmına geliyorum. Adını şey yapıyorum. Kaydediyorum. Yeni bulanlar doğru yazıldığını görüyor. Tabii ki ben öyle yapıyorum. Bazı YouTuber'lar şöyle yapıyor. Yanlışlıkla yanlış yazıyor yapıyor. Sonra videolarına bakmıyor. Adını da normal yazıyor zannediyor. Şey yapmıyor. O videodan da şey yapıyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Ada yazamıyor yere şeyler geliyor işte. Onun olması için evet önce adına bakın. Videonun adını yeni yaptınız. Eğer şartısız video düzenle kısmında, videoları şey kısmında hemen oradan en son videonuzda 3 sorusu 3 tane nokta olacak. Oradan düzenleme olacak. Böyle güzel bir şey olacak yanında, solunda ya da sağındaysa. Oradan adına bakacaksınız. Adını düzenleyip kaydet butonuna basacaksınız ya da yorumları da düzenleyin. Kitleyi falan seçin. Sonra kaydete basacaksınız. Sonra video işte düzenlenecek. Adı düzenlenecek. Yorumlarda böylece açık olabilecek yani. Bu çok kolay bir şey. Adını değiştirmek aslında videonun. Tabii ki bazı YouTuber'lar ne yapıyor arkadaşlar? Yalnız yazıyor, video yüklüyor, sonra 3 tane 10 tane video yüklüyor. O videonun adı şey kalıyor, yanlış yazılmış kalıyor. Bundan da böyle şeyler. Sen daha yazmayı bilmiyorsun. Böyle şeyler geliyor. Size haberlerde şey yapmıyorlar da. En azından haberlerde çıkarsınız, o değil. Size bir şey diyeceğim. Kanalınızın şeyleri de like'lı, dislike'a, aboneler sıfıra böyle düşüyor. O yüzden böyle adlarını doğru yazmayı unutmayın. Mesela ben bir videoya geleceğim. Şu anda bu videodan sonra kanalıma gireceğim. Çünkü şu anda bile şey oldum. YouTube'a giresim geldi. Çünkü yanlış yazdım adlı bir video hemen düzenleyeceğim. Tabii ki bunu bilenler vardı. O video zaten yanlış yazılmıştı içine adı. Yeri geçip gidiyorsunuz. Uzağına şey yapıyorsunuz. Fark ettiniz de adamlar bunu fark ediyor. Böyle şeyler yazmıyor. Artık yazmayı biliyormuş diyor. Bize şey yapmıyor. Siz bunu görmüyorsunuz ki. Allah şey yapıyorsunuz. Belli ki adam yazmayı ama böyle sadece o böyle videoları dislike atıyor.
Bir düzenleme yapıyordur adam ya. Bir şey yapmıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, öbür videoda söz vermiştim. Bugün 7, 8, 6 dakika. Bu arada canlı yayın açacağım. Canlı yayın açacağım. O da bu oyunda olabilir. Canlı yayın. Neyse arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim. En son biz ne yapmıştık bu oyunda artık? Ben de set çekecektim ama çekmedim. Çünkü bu canavardan bir türlü kaçamam. Bak. Sen sonunda öldün. Allah arkadaşlar bir saniye. Tamam arkadaşlar. Bu ev oluyor. Ama sizin için yeniden yapıyorum. En son biz burada parkur şey yapmamıştım. Bu PT bildi. Aa, Goku. Arkadaşlar. Bu Türk zannettiğim kişi. Orada gördüğüm kişi. Bu arada parkur yapamazsam şey olur. Linç yemeyelim. Mesela Memphis videomda Boy With Uke Understand'ı koydum. Yani başka şarkı bulamadım. Balları koyacaktım. Olmaz yere bunu koydum. Memphis yere şarkı anlatıyor. Short çıkıyor. Short şarkısında da şöyle diyor. Memphis. Arkadaşlar Memphis'i seviyor musunuz? Böyle şeyler oluyor. Ben de ya da şöyle oluyor. Yine ses diyor. Memphis. Memphis. Yine böyle bir şarkı, bir yazı yok ki ya. Nasıl yazı dedim pardon. <laughs> Şarkı yok ki ya. Adamlar bunu hiç düşünmüyor. O yüzden adamlardan Memphis şeyini yapamıyor derken. Neyse videodan sonra yapalım. Ayağım mı pis? Ayağım hiç pis değilmiş. Kesinlikle. Kamerada buraya bakın. <laughs> Ben de temizlemiş miyim? Yok.
Neyse ben pasaklı değilim tabii ki. Pasaklı. Annem şöyle, anne diyorum. Bana şöyle kızıyorlar mı? Ne anne çıkmış ya. <laughs> Bana mesela şöyle pasaklı, pasaksı, pasaklı seni. Git la. Sokaktan git. Filan diyorlar mı? Tabii ki herkes beni seviyor. Bana. Şeker bile dağıtıyorlar. Her şeyi bana veriyorlar. Ben o kadar pasaklı değilim. Pasaklı bile değilim ya. Banyodan korkmuyorum. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bu arada pasaklı derken aklıma Kukile geldi. Kukile de bir şarkıda. Pasaklı, pasaklı, bak çıldırttım filan. Böyle şey diyordu ya. Çiçekliğimizin şeysi. Eskilerin şeyi Kukile. Pasaklı deyince aklıma hemen o geldi. La! Ben de korni dışarı çıkıp bak kornayı basacağım, adam kornacı ya. Şeyim attı. Tabii ki iğrendim. Arkadaşlar şimdi şu şey sesi duyacaksınız. Duyanlar yorumlara yazsın. Yorumlar kapalı olursa içinizden şey değil. Ya da söyleyin. Tabii ki ben söyle, mesela şu anda söyle dediğiniz ben şu anda duymadım yani. Duymayacağım ama şey birisi var mı? Ama bunu şey yapmak için de ne yapmamız lazım? Kanalımız lazım. Ben senin kanalından girip yorumları yazma. Tabii ki ben mesela şöyle bak, hiç kimse sonuna me YouTuber yazmıyor. Yani ben YouTuber'ım yazmıyor. Yani adamlar me YouTuber yazarsa o short videosundan da abone kazanabilirsiniz mesela. Neyse arkadaşlar. Ben tabii ki bu parkur için yapamıyorum. Arkadaşlar bu arada part 4 mü bu?
Ha, part 3. Neyse arkadaşlar, ben bu üç videoda yükleyeceğim. Tertim nerede? Dur. Heh. Arkadaşlar ben 3 videoda atacağım. Tabii ki şu anda attık. Ama ben bu video çekerken şu anda YouTube'da benim videom olmuyor yani. <laughs> Bu video atacağım. Eğer kötü olduysa yorumlara şöyle yazmayın. Kusumun gözü o büyükten çıkmıyor. Şöyle diyebilirsiniz. Bu videoyu siler misin? Ya da bu videoyu sil. Allah. Yine bir şey yazarsanız böyle bir şey. Ben o videoyu yorumu gördüğüm gibi herkes falan yazarsa o yorumu gördüğüm için o videoyu silerim. Yani. Tabii ki silme varsa. Bacağım bakmış. Neyse arkadaşlar, bye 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 bye. Bu arada bugün kaç? Bir ay. 2 Mayıs. Mayıs ayı. Çak. Mayıs'a girdik. Arkadaşlar bu arada bay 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 bay. Herkese bay bay. Çünkü video şey olmaya başladı. Video şey olmaya başladı. Ben de şey yapacağım. Neyse. Arkadaşlar şimdi bu videodan şey birazcık oynadık bu arada. Neyse. Bay bay. En son bir canavarı yakalalım. Canavar. Hı? Gitti. Beni tanımıyor. Arkadaşlar dur. Gel. Canavar. Canavar göremiyorum. Heh. Hop. Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Dur, benim saatler niye siyah? Ne? Sen şaka mısın ya? Unuttum. Neyse arkadaşlar bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.